Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF güç sıralaması yapıyoruz. Ve şöyle göstereyim ben size. Aşırı güçlü, çok güçlü, güçlü, biraz kötü, kötü, çok kötü, aşırı kötü, osuruklu Muhittin. <laughs> Osuruklu Muhittin ne bileyim aklıma geldi öyle. Ee, şimdi Muhittin <laughs> lan Bonnie'den başlıyoruz. Ben ortaya eklemeyi unuttum lan. O zaman şuraya ne yazak? Şuraya orta yazak hadi. Bir dakika. <laughs> Lan dondu. Orta. Ta. Tamam. Bu arada Minecraft güç sıralaması da gelecek. Ben Bonnie'yi şimdi bakılırsa Skull Kalt'ın dünyasına girmiş. Bonnie bence bana göre orta ya. Orta benim sıralamam. Bana göre oha. Abi bak bu var ya aşırı güçlüye gelir. Çünkü bu çok güçlü. Aşırı güçlüden başladık. Funtime Foxy. Funtime Foxy. Bana göre kötü bir... Yok abi bana göre orta ya. Golden Freddy. Abi en güçlüsü. Şöyle aşırı güçlüye gelir bu. Şimdi Rockstar Foxy. Ondan sonra Puppet var. Rockstar Foxy. Bence kötü ya. Puppet, Puppet. Puppet aşırı güçlü. Başladık yani. Aa ne oluyor lan? Osuruklu boyutta da hiç kimse gelmedi. Hello bu abi bu çok güçlü. Abi buna ben güçlüye koyarım. Çok güçlü değil daha güçlüye koyarım. Abi benim favori karakterlerimden birisi geldi. Orta mı güçlü mü? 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 Orta mı? Ben güçlüye koyarım ya.
Abi bu, bunu var ya Springtrap. Abi ben bunu çok güçlüye koyarım. Çünkü abi hem içinde William Afton var hem de sanırsam ölümsüzdü. Ben öyle biliyorum yani. <laughs> Lefty abi Lefty. Lefty'nin içinde Puppet var, o yüzden bana göre dediğim gibi ben ben bunu kendi sıralamam yapıyorum yani, bana göre en güçlü. İçinde Puppet olduğu için ben bunu aşırı güçlüye koyarım. Şimdi Spring Bonnie ve Fredbear. Spring Bonnie'yi ben kötüye koyarım. Fredbear'ı ortaya koyabilirim. Hadi ortaya koyak. Skull Captain. Skull Captain zaten oyunun yapımcısı. Osuruklu Muhittin'e koydum ben bunu. Skull Captain. Bir dakika. Abi bunun yerisi bura. <laughs> Abi. Abi bu aşırı güçlü. Shadow Bonnie çok güçlü abi. Aşırı güçlü. Hop geldi. Bunun ismi neydi ya? Bilmiyorum ama bu aşırı güçlüydü. Aşırı güçlü abi bu. Aşırı. Çünkü bunun şu Fre Nightmare Fredbear'la şu siyahlının bir güç farkı gibi yok. Aynı güçlüler. Oha. Var ya Withered Bonnie var ya, çok güçlüye koyarım. Freddy Freddy en güçlü. Freddy aşırı güçlü birisi. Ee, El Chip onun bu ne lan? Osuruklu Muhittin'den. Glitch Trap. Şimdi kötüye de gelmez. Tamam hadi güçlüye koyak hadi.
Toy Bonnie mi? Abi çok kötüye koyarım ben bunu. Withered Freddy. Withered Freddy Toy Bonnie'den daha da güçlü. O yüzden bunu ben kötüye koyarım. Nightmare Chica. Nightmare Chica orta ya bence. Foxy, Foxy güçlü. Benim sıralamam. Güzel. Scrap Trap. Bu aşırı güçlü abi. Bu William Afton'ın en güçlü animatroniği. O yüzden buna da ben aşırı güçlüye koydum. Oğlum ya. Nightmare'lar aynı ya. Nightmare'lar aynı güçteler. Hop tamam. Withered Golden Freddy aşırı güçlü. Kendisi bir kafaya dönüşebiliyor zaten. Normal Golden Freddy ile bir farkı yok. Aynı güçte. Withered Chica. Hmm, Withered Chica çok güçlü. Withered Chica. Molten Freddy. Molten Freddy. Ee, ben buna kötü koydum. Bu ne oğlum? Aşırı kötü. Hatta çok kötüye koyalım. Chica Chica. Ortaya gelir ya. Çünkü Bon, Chica Bonnie ile eşit güçte. Şimdi Nightmare Foxy. Nightmare'lara nereye koyduysak bunu da oraya koyacağız. Bu ne lan? Hemen bak bunu ben güçlüye koyarım. Nightmare Marionette güçlü. Aynı zamanda abi Hello Foxy aşırı güçlü. Ben bunu affetmem, güçlüye koyarım. Scrap Baby. Kocaman makası var onun bunun. Tabii ki de aşırı güçlü olacak. Yok lan, aşırı güçlü değil de çok güçlüye koyarım buna.
Vanny. Vanny'yi durdurabilecek hiçbir şey yok bu arada. Aşırı güçlü. Vanny aşırı güçlü. Circus Baby. Circus Baby. Güçlü ya. Evet evet güçlü. Varol ondan biraz daha kötü. Ben ah, ortaya koyarım ben. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Rockstar Bonnie'yi de aynı şekilde koydum. Oyunda bile ne yok oğlum. E, bu ne lan? <laughs> Hakikaten bu ne lan? Aşırı kötü bunu. Funtime Chica aşırı kötü oğlum. Sadece geliyor içinde kalmasın diyor. Gözümüzü böyle bulandırıyor o kadar. Mangle, Mangle kötü oğlum. Oo, Hello Chica. Abi ben bunu affetmem. Ben bunu var ya güçlüye koyarım. Withered Foxy. A aşırı güçlü ya bu. Aşırı güçlü. Plush Trap. Plush Trap. Aşırı kötü. Bu da oğlum, bunu osuruklu muhitine koy. Ennard, Ennard çok güçlü. Ennard baba affetmez. Güçlü değil, çok güçlü. Arkadaşlar bu arada arkadaki sesler için çok ama çok özür dilerim. Arkadaşlar arkadaki sesler için çok özür dilerim. Benim şarkı dinlemiyor. Bir dakika. Ha, tamam. Ee, Rockstar Chica çok kötü oğlum. Bu ne lan? Koy bunu. Bu arada ne kadar kaldı? Oha bayağı var. Bunu ben e, aşırı kötüye koyarım ya.
Toy Chica çok kötü oğlum. Freddy onlardan, Toy Freddy onlardan biraz daha iyi. O yüzden ben bunu da kötüye koyacağım. Lolbit bir işe bir boka yaramıyor. Fungi da öyle. Bu ne oğlum? <laughs> Git lan. Oğlum Endoskelet'in bir işe yaramıyor. Bunlar hiçbir işe yaramıyor ya. Öldüremiyor ki bunlar. Geç, geç. Geç, geç. Geç. Ben bunu aşırı kötüye koyarım ya. O kadar da kötü. Nightmare'ları ben nereye koydum? Heh, buraya. Helpy bir boka yaramıyor. Bunu ben kötüye koyarım. Oğlum aşırı kötü bu. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Kaset ne alaka? Bu ne alaka? Ben bunu yine şeye koyayım. Bir aşırı kötü. Hadi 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 gider. Ama bunlar çok güçsüz ya bana göre. Bu ne? Bu ne oğlum? Ben bunu bilmiyorum. Minarena. Minarena daha çok güçlü. Şuraya. Güçlü. Aşırı güçlüye koyarım ya ben bunu. Hatta ben bunu direkt güçlüye koyayım. O kadar da değil be. Hmm, bunlar ne işe yarıyor? Ben bunları bilmiyorum oğlum. Ha bak bu güçlü animatronikleri çağırıyordu sanırsam. O yüzden ben bunu güçlüye koyacağım.
Güçlü. Aa bitiyor lan. Oğlum, oğlum bak ben bunu var ya. Alp mantıklı lan. Ben bunu çok kötü değil de. Ee, kötüye koyarım ya. Kötü koyarım. Bu ne işe yarıyor oğlum? Bu çete, bu çöp çetesi hiçbir boka yaramıyor zaten. Ha, biz G G koyduk mu? Biz G G koyduk mu? G G mi? O ne lan? Aa, koymamışız. Koy bunu gitsin. Tamam. Oo, abi şimdi bir sıralama bitti. Evet. O zaman biz de videoyu bitirek benim sıralama. Gördüğünüz gibi. Güçlü, çok güçlü. Aşırı güçlü. O zaman videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, video bitti. Kanalıma abone olup like atmayı, bir de bildirimleri açmayı, bir de yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.